Veysel, ne yapalım anneciğim bugün?
Anne, ben bugün yaprak yapacağım. Oo.
Hadi başla.
Bunları bu tane ilk önce bunları koyuyoruz. Bir tane alayım. İşte oldu. Oo, anne kocaman olmuş.
Hadi anneciğim, bize yaprak sar.
Katlıyorum.
Katla bakalım. Oo, ne kadar güzel katladın öyle. Efe sen? Sen de yapacaksın mı?
Evet.
Seninki de burada bak. Hadi yap.
Ben böyle böyle yapmıştım ya.
Hı hı.
Efe yapmayı bilmiyor benim gibi. Efe küçük küçük. Anne. Anne.
Oldu mu yaprağın Efe?
Evet.
Aa, çok güzel görünüyorlar. Ama sanki biraz şekilleri bozuk.
Anne.
Daha ince yapamaz mısın anneciğim?
Daha ince yapabilirim.
E hadi yap da göreyim seni. Hadi yap bakalım nasıl yapıyordun.
Ben de yaptım.
Hadi bakalım. Bakalım kim daha güzel yapacak.
Ben. Yaptım ben.
Sen yaptın, bitirdin mi?
Evet.
Öyle mi yaptın?
Evet.
Tamam. Bakayım. Vay Veysel'e bak. Sen ne kadar güzel yapıyorsun anneciğim.
Anne, Efe benim boyumdan küçük. Ama Efe'nin boyundan ben büyüğüm. Efe benim boyumdan küçük.
Tamam anneciğim, yaprağın oldu mu şimdi?
Evet.
Bu mu yani?
Evet.
Böyle mi koyacağız, tencereye pişireceğiz?
Evet.
Çok güzel olmuş anneciğim. Eline sağlık. Ha.
Hadi anneciğim al sen. Ben bunu koyayım.
Tamam. Çok güzel oldular. Ellerinize sağlık.
Anne, bana bir tane daha verebilir misin? Bir tane daha yapmak istiyorum ben.
Tamam, bir tane daha verebilirim.
Hadi anneciğim, hadi bak.
Hadi bakayım. Bu da ikinci.
Evet, bu da ikinci.
Aferin size ahmaratlar. Çok güzel oluyor. Ellerinize sağlık.
Hoppa, bak bu sefer oldu.
Bırak bakayım, bir bakayım nasıl olmuş. Vay, çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık. Bakayım Efe'ninkine. Oo, Efe'ninkiler de çok güzelmiş.
Annesi, Efe benim boyumda yapmayı bilmiyor ki.
Bay bay yapalım mı arkadaşlara?
Evet.
Hadi bay bay yapalım arkadaşlara.
Kanalımıza abone olmayı, bay bay. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.